Clash Medya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Broyalty'deki serüvenimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün biraz sandık açacağız. Ardından şurada mezarlık var, gizemli mezarlık. Buraya gireceğiz. Bir sonraki videolarda şu yok edici bölümüne de girmeyi düşünüyorum. Şöyle bir göstermem gerekirse böyle bir bölüm de var. Buraları sizler de taht odasını yükselttikçe açarsınız. Şöyle şimdi biraz sandığımız da var dediğim gibi ama ondan önce biraz şeyi gösterelim. Odalarımızı falan gösterelim. Bayağı genişlettik, bayağı büyüttük. Bayağı geliştirdik daha doğrusu. Şöyle taht odasını şu anda 6'ya basıyorum. En son 5 Şubat'ta bir video atmıştım. O zamandan bu zamana gerçekten kısa sürede bayağı geliştiğimi düşünüyorum. Ki şu anda Türkiye sıralamasındayız. Şöyle göstermem gerekirse biraz daha aşağılara inelim. Şöyle evet, 52. sıradayız. Güzel. Şöyle 1203 kupayla burada Türkiye'de 52. sıradayız. Ardından daha da göstermem gerekirse kısaca klanımıza da bir değinelim. Burada bizim Discord'daki arkadaşlar da var. Şöyle klanımızda göstermem gerekirse şu şekilde. Klanımızda şu an dolu ama kupa sıralaması olarak bir düzenleme yapmayı düşünüyorum. Hani kupası düşük olanları klandan atmayı düşünüyorum. Şöyle göstermem gerekirse. Şimdi açacağımız sandıklara da gidelim. Şöyle burada turnuvada dükkan bölümünde 7900 biriktirmişiz. Bayağı iyi. Daha fazla vardı aslında ama kaçırmak istemediğim bir şeyi aldım buradan. Nadir bir eşyayı aldım. O yüzden şu anda 7900 civarı var. Bununla nadir turnuva sandığı açmayı düşünüyoruz bu bölümde. Yani umarım nadir eşyaları da alabiliriz. Bayağı bugün çıkarmam gerekiyor. Çünkü şöyle göstermem gerekirse hocam, çoğu bizim elemanlarda zaten nadir eşyanın az olduğunu düşünüyorum. Seviyemize göre, şu anki durumumuza göre. Mesela burada yeni nadir eşyalar çıkarmak istiyorum. Burada Freda Sanders gerçekten sağlam dizmişiz bunu. Şöyle mesela bu elemanı da sağlam dizmek istiyorum. Aynı şekilde bunu da. Şunu aldım mesela ben 10.000 vardı, bunu aldım. Ayrıca bir de şunu aldım. Bunu gerçi diğer bölümden aldım şeyden. Onu da göstereceğim birazdan. Şu yok edici bölümünden de biraz sandıklar açacağız. Lafı fazla uzattım gibi. Sizleri de sıkmayalım bugün. Şöyle ben sandıklarımızı açmaya başlayalım. Şöyle 400'den bastım abi. Bakalım ne verecek. Keşke nadirinden vereydim bunun. Bayağı işime yarardı çünkü. Böyle sadece bir tane mi veriyor abi? Allah Allah. Evet, ilginç. Ver abi, nadir bir tane ver ya.
Şimdi böyle olmaz ya. Bir tane şundan alalım. Bu bana lazım çünkü şöyle göstermem gerekirse hocam. Bu gerçekten lazım çünkü şöyle bakalım bak. Şunun yerine sağlamdan bir nadir eşya lazım. Şu anda bu sıra dışı olan. Bunun yerine nadir eşya alabilirsem süper olur. Büyücümüzü de gerçekten sağlam şekilde dizmiş oluruz. O yüzden şunu hemen bir alalım. Ardından yine açmaya devam edeceğim sandıkları. Aldım şu anda bunu. Tekrardan şimdi sandık açılımına devam edelim. Süper abi. Bir tane nadir eşya çıkardım. Bot zaten lazım diye düşünüyorum. Bir de bu büyücüyeymiş. Büyücüyü gerçekten sağlamdan dizdik gibi. Şöyle şimdi büyücüye bir gidelim. Burada hocam. Hepsini nadir yaptık mı? Süpersin ya. Süpersin abi, şuna bir baksana. Süper oldu. Birazdan bunları da geliştirmeye de çalışacağım. Şöyle yine açmaya devam edelim. Sandıkları açmaya devam edelim abi. Kaldığımız yerden nadir turnuva sandığı bir tane daha aldım şu anda. Ver abi bir tane. Yok. Açtım abi bir tane daha. Oy süper. Süper abi. Süper. Bu şu an işime yarayacak gibi. Umarım boşa sevinmemişimdir ya. Büyücüye lazımdı diye düşünüyorum da. Ulan zaten varmış. Boşa sevindik. Ama güzel duruyor ya. Aynen. Yani kalır abi bu, belki ikinci büyücüyü düzmeye çalışırsam. Mesela şöyle büyücü dizmeye çalışırsam ne olur acaba? Yani kullanırız aynen. Kullanırız, güzel. Şimdi burada bir tane de destansımız var bu arada. Bunu nasıl çıkardım bilmiyorum. Gerçekten bunu bir yerden çıkarmışım ama hiçbir fikrim yok. Şu anda elemanlar da bayağı şu güç olarak gelişmişler ya. 1000'i geçmişler baksana abi. Bir tane daha var 1000. Sanders da 1000'i geçmiş. Andrew'i ve McCarthy'yi geliştirebilirsem süper olur. Bunlara yeni isimler de bulmam gerekiyor gibi ya. Bunları Türkleştirmemiz lazım abi isim olarak. Şöyle 3000'imiz var daha. Açmaya devam ediyorum. Vermeyecek gibi. Verdin abi bu defa. Yok. Vermiyor. Hadi abi bir tane daha nadir ver. Abi şuradan alsak daha mantıklı ya. Gerçekten buradan yapsaydık daha mantıklı ya. Bir tane de bunu bir deneyelim ya. Dur. Şöyle şu hemen bir geliştirelim. Bunu da 20 yaptık bu arada. Şimdi şöyle bakmam gerekirse hocam. Tamam. Silah olarak çoğu zaten nadir. Aynen. Silaha ihtiyacımız yok. Büyücüde zaten hiçbir şeye ihtiyaç yok. Bir bot vardı. Bir dakika, o botu hangisine verebiliyorduk? O botu da verelim. Botu birine vermişiz ya. Botu kime vermişiz? Ha, büyücüye vermişiz zaten. Şimdi bize şey lazım. Kask lazım.
Aynen kask lazım. Yani her alanda kask lazım bize. O yüzden şansıma güvenerek, yani umarım büyücü kaskı çıkmaz. O yüzden şöyle bir miğfer diyelim, daha doğrusu oyundaki adı miğfermiş. Bir tane bastım abi. Büyücü çıkmasın. Kullanılır. Kullanılır. Güzel. Aslında iyi ya. Yani niye bir an sessizleştim <laughs> onu bilmiyorum. Şimdi şöyle değiştirebilirim çünkü. Şöyle gidelim abi. Ver abi mesela buna. Ver abi buna. Süper. Bunu daha geliştiririz. Birazdan nasıl geliştirildiğini de göstereceğim. Ardından bunları bayağı sağlam yaptıktan sonra savaşlara gireceğiz. Yani ben de bu videoyu çekebilmek için bu sandıkları falan bayağı biriktirdim. Şöyle bir tane daha basalım. Oy süper abi. Süper. Sonunda, ama bu da büyücüye ya. Abi büyücü zaten. Ulan full büyücüye çalıştık ya. Büyücünün zaten sağlam var abi. 4352. Bu kaç? 3500. Aslında geliştirirsek bu da aynı seviyede olur gibi. Çünkü bu gelişmiş hali. 6 şeye kadar geliştirmişiz bunu. Seviyeye kadar diyelim. Belki bir büyücü daha kullanabilirim ya. Belki bak şunun yerine belki bir büyücü kullansam. Büyücü lan büyücü ha. Bak şöyle aslında daha iyi şekilde dizebilirim gibi. Yani bir şey olsa mesela, asa olsa, sağlam bir yüzük olsa daha iyi olur gibi. Ama şimdi sandık açmaya devam edeceğiz. Buradan bakalım. Evet. Malzeme sandığı da bir tane alalım hocam. Bir şey kalmasın çünkü malzeme de lazım. Bu malzemelerin ne işe yaradığını birazdan gösterelim. Burada mesela iğne var abi. Buradan aslında yapar mıyız ya? Yani ikinci büyücüye ihtiyaç var mı acaba? Şunu alabilirim yoksa. Ya da sandık alabiliriz. Sandık da alsak kaç tane yapıyor abi? 4 tane falan yapıyor. Bir tanesini de çıkar elbet. Devam abi. Ver abi bir tane. Abi gözünü seveyim ver. Abi son 2 hakkımız mı kaldı? Belki bu son hakkımızdı. Ver artık. Abi Allah'ım çıldıracağım ya. Ulan boş boşuna açtık ya. Bir tane bile vermedi bu arada. Evet. Sıkıntılı. Şimdi dediğim gibi mezarlıkta savaşlar yapacağız. Burada da bayağı güzel şeyler veriyor bu arada. Bu dev boynuzunu çoğunuzun aradığını düşünüyorum. Bayağı çünkü ben de oyun başında aramıştım. Bunu zaten şimdi şöyle göstermem gerekirse bir bilgi vereyim.
Şimdi bu malzemeleri aradığımızda nereden bulduğumuzu da bir gösterelim. Daha sonra onların ne işe yaradığını da göstereceğim. Şimdi hocam bilmeyenler için kısaca bir değinelim. Burada mesela zaten üstüne tıkladığımızda nerede bulabileceğimizi gösteriyor. Adak sandığı diyor, turnuva diyor ve yok edici de mesela bunu bulabilirmişiz. Dükkanda da mesela malzeme sandıklarında falan bulabiliyoruz. Şöyle dev boynuzu sadece mezarlıkta var. O yüzden çok aranıyor abi. Şöyle bu da sadece turnuvada var. İsabetli dürbün. Bunların nerede olduğunu mesela bu şekilde görebiliriz. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle bir geliştirme yerine gidelim. Ben çünkü çoğu şeyi buradan geliştirmeyi düşünüyorum hocam. Şöyle mesela burada bir geliştirme yapabilir miyiz? Bunu geliştirmeyeceğim abi. Şimdi neyi geliştirelim ona bir önce bakalım. Önce bir ona bakalım. Büyücümüz şimdilik idare eder gibi. Şu yeni aldıklarımızı geliştirelim ya. Ya da dönüştürme var mı? Bir dakika, ben şu dönüştürü bir çözeyim. Şimdi pek ne işe yaradığını anlayamadım çünkü ama şimdi halledebileceğimizi düşünüyorum. Şunu mesela seçelim abi. Bunu neye dönüştürebiliriz? Ha. İlginç. Yok abi. Bu kalsın o zaman. Bu kalsın. Zaten bu sağlam ya. Bunu dönüştürmeye gerek yok. Boş ver. Şunlardan mesela bir tanesini dönüştürelim. Böyle bu sıradan, yani bu sıra dışı eşyaları nadir eşyalara doğru dönüştürmek istiyorum ama şu an nasıl yapabileceğimi pek ben de çözemedim. Oyun çünkü yeni. Oyunda hepimiz yeniyiz. Evet, onu bulamadım abi. Halledemedim. Anlayamadım pek. Yine yakın zamanda onu da hallederiz. Uğraşırız bir şekilde. Ama şu an sırası değil diye düşünüyorum. Şöyle şimdi neyi yükseltecektik biz? Şöyle mesela bu elemanın asasını bir yükseltelim abi. Şöyle seç dedim. Şu an mesela yükseltebiliyoruz. Aynen öyle. Bir tane önce bir şey yapalım, geliştirelim. Daha sonra yükseltmeye geçebiliyoruz. Ama yükseltme için şu anda sanırım uygun değil. Ne lazım abi? Ampul lazım. Ampulü de mezarlıkta, yok edicide falan bulabiliyormuşuz. Şimdi güzel dizdik elemanları. Yani öyle düşünüyorum ben. Biriktirdiğime değdi. Bu şekilde daha oğlum nereye girdik çıkamıyoruz ha. Bu şekilde daha fazla video gelsin istiyorsanız, yani sandık açılımı tarzında beğenerek veya yorum atarak bunu belli edebilirsiniz abi. Şimdi ben şöyle mezarlığa da gireceğim. Bunu bu videoda ilk defa yapalım. Saldır dedim mesela abi. Burada elemanları konuşlandıracağız. Daha sonra şöyle saldır butonuna bastığımızda gerekli işlemleri yaparlar diye düşünüyorum. Ulan bizde iki büyücüm var. Gerçekten yaptık mı bunu? Geç abi dur. İki büyücü olmaz. Geç. Şimdi sağlamından bir dizelim önce.
Şimdi bu yay şeyi geç abi, bunu yapmayalım. Yay kullanmayalım. Normalde onu başka bir o goblin haritasına benzettiğim yerde bir görev vardı. Onu yapmak için aslında yapmıştım ama pek işe yaramadı gibi. Şöyle abi şu anda elemanları biraz biraz dizdiğim gibi. En iyilerini verdim sanırım. Aynen öyle. Şimdi bu da bunu kullanıyor. Güzel. Şunu saldık abi. Şunu saldık. Bunu kullanacağız. Şimdi dönüştürebiliyoruz mu acaba? Dur. Artık dönüştürmek istiyorum abi. Sanırım olur gibi ya bence. O olur. Bu olur gibi. Seç dedim abi. Aynı türden olması lazımmış. Anladım şimdi. Yani aynı türden olmadığı sürece dönüştürülmüyor. Biraz biraz anladık. Neyse. Şimdi mezarlığa gidelim. Gir dedim abi. Şöyle girelim bakalım. Şimdi hocam. Ben bu hançerli elemanları gerçekten bayağı beğeniyorum. Şu an sağ üstte zaten verdiği hasarlar falan yazıyor. Gördüyseniz. Yani şu elemandan bile daha fazla hasar verebiliyor. Şu an aslında yay kullanmak istemiyordum ama yay şu anda gerçekten iş yapar gibi. Şöyle göstermem gerekirse bayağı hasar verir gibi. Şimdi şöyle yapacağım. Bu iki eleman zaten bunları kısa sürede halleder gibi. O yüzden şunu da mesela şuraya çektiğimde 5 tane elemanı zaten devre dışı bırakacakmış gibi hissediyorum. Şuradan daha da ne yapabilirim diye baktığımda şöyle bir şey aslında uygun gibi. Ama bu elemanlar saldırırsa sıkıntı çıkarabilir. O yüzden yönümü geri bu tarafa çevireceğim. Bu tarafı hemen hızlıca halledelim. Zaten sağa doğru açılırız. Şöyle bastım abi. Hızlı şekilde halledebileceğimizi düşünüyorum. Aynen öyle. Şu anda da gördüğünüz gibi hançerli elemanlar gerçekten bayağı iş yapıyor. Yani yılanların sürekli yer değiştirmesiyle hançerli elemanların da ışınlanması bir oluyor. İyi iş yaptılar abi. İyi başladık. Şöyle daha da devam edelim. Zaten şu aşamada pek bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Çünkü henüz çok erken. Şu elemanlara yay vuruşlarına yay vuruşuyla karşılık verelim bakalım. Kaç hasar veriyorlarmış merak ettim. 1800. Hah tamam. Pek sıkıntı çıkartamazlar. Şunlara da mesela şöyle birini oraya yönlendireceğim. Şöyle şunu da şu en köşeye koyayım. Rahat şekilde bunları da alacağımızı düşünüyorum ama sanki biraz kötü başladık gibi, beklediğimden kötü oldu hocam. Toparlayabilir miyiz diye bakıyorum. Toparlayabilir miyiz? Merak ediyorum. Toparlarız ya, tamam. Evet, yine gördüğünüz gibi o hançerli elemanlar yine yaptı yapacağını. Bir an geriye düştük ama beklemiyordum ben de hani geriye düşmeyi. Rahat şekilde alacağımızı düşünüyordum ama olmadı. Şunu şuraya kullanacağım şimdi.
Neyse bir şekilde hallettik işte onları. Bunlar da aynı bu şekilde ışınlanıyor hocam. Gördüğünüz gibi. O yüzden şurada sağlam eleman tutmam lazım diye düşünüyorum. Yani bir savaşçıya daha ihtiyacım var aslında. O yüzden bu elemanları bu tarafa değil de şu tarafa yönlendireceğim. Önce bunlarla başlayalım diyorum. Şöyle belki bu tarafa bir yay atışı gider gibi. Şu elemanlar hasarları çünkü bayağı fazla. Bu tarafa geldiklerinde bizi bayağı bir ezimete uğratabilirler. Bu elemanlara baktığımda aslında ilk bunu bu tarafa yönlendirsem sanki daha uygun olacak gibi. O yüzden böyle bir tercih yaptım. Şunları da hızlı şekilde şöyle sola yatkın bir şekilde bu tarafa bıraktığımda sanki her şey iyi olacak gibi. Şöyle bunu da bu tarafa versem uygun olur mu diye düşünüyorum. Bilemedim. Bizim Andrew'i şu tarafa doğru çekeceğim abi. Şöyle. Bu şekilde değişik bir şekilde gireceğiz ama bakalım. Pek umudum yok gibi. Hani kaybedersek şaşırmam. Ama iyi başladık gibi, bir an onlara döndü şu an el. Bir şey kullanabilir miyim acaba? Bizim elemanların canları düşük daha doğrusu. Şunu şöyle bıraktığımda canları da bir anda yükseldi gördüğünüz gibi. Hiçbir sıkıntı yaşamadan rahat şekilde aldık hocam. Büyüleri de kullanmayı ihmal etmeyin. Büyüler de gerçekten iş yapıyor. Şimdi bu sandıktan bize ne verir? Bakalım. Bastım abi. Ver bir şeyler bize. Evet, ampul verdi. İhtiyacımız vardı. Güzel. Şöyle verdi. Aslında bu pek işime yaramaz gibi. Devam ediyoruz hocam. Mezarlıkta gerçekten güzel ödüller var. Değerlendirin. Değerlendirin abi. Şunu şöyle bırakacağım. Şu elemanı şu arkaya doğru atacağım. Şunu da aynı şekilde bunun arkasına bıraktığımda sanki iyi olur gibi. Şunları da aynı şekilde buraya bırakalım. Hızlı şekilde o tarafa halledelim çünkü. Şunu da aynı şekilde şu tarafa bir köşelere bırakalım. Başlayalım abi. Yine hasarı fazladan vererek başladık. Sağlam başladık gibi. Aynen burayı da rahat şekilde aldık. Yeni itemler gerçekten bayağı iş yapıyor gibi. Bayağı iş yapıyor gibi hocam. Süper. Devam. Devam edelim. Şu elemanlara bunu bırakalım. Şöyle sanki şunu şu tarafa bıraksam. Yok pardon. Orada bir yay kullanan var. Sıkıntı çıkarabilir. O zaman yine aynı taktiği mi yapsak? Şöyle sağdan sola doğru açılalım o zaman. Hızlı şekilde bu elemanları halledersek hiçbir sıkıntı çıkmaz diye düşünüyorum. Şöyle bastım abi. Asıl eleman bu zaten. 10.000 canı var bunun da, pardon. 61.000 canı var bunun da. Şimdi şöyle başlatalım abi. Şunları bir halledelim.
Güzel gibi gitmiyor. Aynen sıkıntı çıkacakmış gibi duruyor. Şöyle bir büyü kullanma ihtiyacı duydum gibi de. Nereye kullansam, nereye kullansam. Şu anda eriyoruz hocam. Aynen şuraya bir büyü ihtiyacı duydum. Umarım başarılı oluruz. Şu eleman da sıkıntı çıkarıyor. Yine korucumuz yaptı yapacağını. Korucu muydu? Bir dakika. Bir dakika dur. Şunun ne olduğunu unuttum. Korucu olması lazım aynen. Korucumuz yaptı yapacağını hocam. Şu elemanlara buradan bırakalım mesela yine. Yine aynı taktikle. Şöyle yine bir tarafa sadece bir tarafa yönelerek hareket edeceğim. Çünkü böyle daha iyi iş yapıyorlar gibi ordu. Şöyle başlattım abi. Şu elemanlar geçene kadar şunları hızlı şekilde halledersek süper olur. Aynen şu anda köşeye sıkıştık gibi. Bu elin tekrarı çıkacak gibi duruyor. Bir dakika. Bıraktım abi. İş yapar çünkü. İş yapar. Şöyle yine bir büyü daha kullanacağım oraya. Hatta kullanmama gerek yok. Süper. O alev topunu kullanmam işime yaradı gibi. Aynen bu elemanı da hallettik. Son tur olması lazım bu. Aynen öyle. Son sandığımızda açalım şimdi. Hocam bir nadir süper olur. Evet vermedi. Ama şunu vermesi çok iyi oldu bu arada. Mavi parçacığı vermesi süper oldu. Çünkü kullanırız abi. Şöyle burada da sandıklarımız var mı? Yok. Yok abi. 18 saat sonra yenileniyormuş. Günlük bundan faydalanabiliyoruz abi. Şöyle şimdi çıktım. Geri dedim. Burada bir şeyler var mı abi? Sandık falan bir şey yok sanırım. Aynen öyle. Şimdi yükseltmelere kaldığım yerden devam ederim ben. Şunu mesela nadir eşyanın çıkması neden işimize yaradı onu da göstereyim. Burada mesela demirci ocağı var. Buradan hocam şöyle göstermem gerekirse mesela destansı eşyayı basabiliyoruz bu parçacıklarla. O yüzden bunun gelmesi süper oldu. Ben bunları biriktirip ilerleyen aşamalarda zaten bu demirci ocağını süper şekilde kullanabileceğimi düşünüyorum. Umarım dediğimiz gibi olur. Umarım her şey yolunda gider. Oyuna gerçekten iyi başladık. Gerçekten de severek oynadığım bir oyun. Ki kısa süreli gelişime de yansıdı hocam bu. Şöyle şimdi klanımızda tekrardan gösterelim. Gelmek isteyenler gelebilir hocam. Ben burayı videodan sonra bir temizleyeceğim. Şu kupası düşük olan arkadaşlara atacağım. Onlar da kusura bakmasın abi. Bugünlük benden bu kadar. Umarım keyifle izlediğiniz bir bölüm olur. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın bu arada. Görüşmek üzere. Bay bay.